Şimdi arkadaşlar düz örgü, ters örgü nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Şöyle çok az bir ilmekle göstermek istiyorum. Düz örgü yaparken istediğimiz sayıyı ayırıyoruz. Yumaktan gelen ilmeği arkadan geçirip yukarı doğru çekiyorum. Düz örgüyü bu şekilde ilmeklerimizi arkadan geçirip öne doğru çekiyoruz. Evet, düz örgümüz arkadan geçirip yukarıya doğru çekiyoruz. Evet arkadaşlar, düz örgü bu kadar basit. Ters örgü dediğim zaman şöyle yapıyoruz. İpimizi öne alıyoruz. Önden geçiriyorum. Yukarıya doğru çekiyorum. Tam tersi. Önden geçirip yukarıya doğru çekiyorum. Evet. Bu şekilde ters örgü yapıyoruz. Devam edelim. Bir sırada ipimi önden geçiriyorum. Yukarıya doğru çekiyorum. Önden geçirip yukarıya doğru çekiyorum. Bu şekilde ters örgü yapıyoruz. Bazen modellerimizin arasında oluyor. İpinizi ön almanıza yine gerek yok. Arka tarafta ipiniz kalsın. Sadece ilmeğinizi yukarıya doğru, yani ön tarafa doğru önden geçirin, arkaya doğru çekin. İlmeğimi alıyorum, ön taraftan geçirip ipim arkada. Bu şekilde de ters örgü örebilirsiniz. Artık nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde yapın. Evet, bu şekilde önden geçirip arkaya doğru çektim. Ters örgü de bu arkadaşlar. Zaten düz örgü ördüğüm zaman arkasını çevirdiğin zaman ters örgü oluyor. Ters örgüde arkasını çevirdiğin zaman düz örgü oluyor. O kadar basit. Evet arkadaşlar, bu şekilde hiç bilmeyen arkadaşlarıma göstermek istedim. Çünkü çok soru geliyor. En iyisi dedim bir video yapayım. Video yaptığım zaman bunu bazı şeylerde bilmeyenler sorduğu zaman hemen linkini atarım. O şekilde kolay bir şekilde öğrenirsiniz diye düşündüm. Umarım bu videolar hoşunuza gitmiştir. Faydası dokunmuştur. Özellikle dediğim gibi hiç bilmeyen arkadaşlar için yaptım. Hiç bilmeyenler, Alize Puffy'yi tanımayanlar ya da el örgü yapamayanlar için, hiç daha önce örmeyenler için özellikle göstermek istedim. Evet, bu kadar. Hoşça kalın.